Her gün üç kere larala lerele lorolo lörölö lurulu lürülü. Kameraman yürü. <laughs> Tamam abi şeyi yapalım. Bir video çekiyor mu, ses geliyor mu onu bir kontrol et. Esnaf İşi kanalından hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle Gariban'ın Yamaha n max'i, Honda P C X'i, T V S, Jüpiter yüz yirmi beşi inceleyeceğiz. İnceleyeceğiz. Bu motorumuz arkadaşlar öncelikle... Dur abi burayı keseriz. <laughs> Heyecanla şey yaptım. Motorumuz öncelikle yedi bin devirde dokuz nokta otuz sekiz beygir ve on bin beş yüz Newton metre tork üretiyor. Bu motora ilk bindiğimde dikkatimi çeken şey arkadaşlar, şöyle bir oturayım siz de görün. Oturuş pozisyonu gayet rahat. Gidon hissiyatı birazcık sert ama o da sportif bir hava katıyor motora bana sorarsanız. Göstergeye gelirsek de yarı dijital yarı analog şekilde yapmışlar. Bu motorda benim en çok hoşuma giden şeylerden biri arkadaşlar. Öncelikle ön led far ve stop farları yapmışlar. Bu bence çok önemli bir detay çünkü Hintliler biliyorsunuz özellikle Pulsar modellerinden bakarsanız çıktığından beri aynı kasa ve, e, aynı tasarım üzerinden gidiyorlar. O açıdan beğendim. Malzeme kalitesine gelirsek de malzeme kalitesi de gayet hoşuma gitti. Ve bir yüz yirmi beşlik diğer emsallerine baktığımızda örneğin R K S gibi modellere disk fren olsun, e, diğer özellikleri olsun, yakıt tüketimi olsun gayet iyi. Yakıt tüketimine gelirsek de valla biz Antalya'dan buraya yüz kırk kilometre geldik. Öncelikle hiçbir şekilde şişme, herhangi bir sıkıntı, hiçbir problem yaşatmadı bize. Ve, e, yüz kırk kilometrede arkadaşlar biz yaklaşık iki nokta iki litre tarzı bir şey yaktık. Tabii yer yer gazı açtığımız oldu, yer yer yavaş gittiğimiz oldu ama yüz kilometre ortalaması bir sekiz ile iki litre arasında gidiyor arkadaşlar bu motorun. Arkadaşlar bu motorda arka disk opsiyonel olarak bayiden ekletebiliyorsunuz. Onun dışında ön frenleri zaten disk. Ve gerçekten parça kalitesi olsun, saç kalitesi olsun, özellikle, e, sele olsun. Gerçekten selesi çok rahat arkadaşlar. Ben selesinden çok memnun kaldım. Yaklaşık yüz kırk kilometre dediğim gibi yol yaptık ve hiç rahatsız etmedi beni. Ayrıyetten bagaj hacminden bahsetmek istiyorum birazcık da. İki tane yarım yüz kask çok rahat bir şekilde sığıyor ama full face'ler genel olarak sığmıyor arkadaşlar. Onu da bilgilendireyim. Ve bu motorun, e, benzin deposu diğerlerinden farklı olarak ön kısımda. Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda birazcık motor fiyatları değişkenlik gösterebiliyor. Sıfır olarak bayi bazında konuşuyorum. Şu anki güncel bayi fiyatı yanlış bilmiyorsam seksen dört bin civarı. Öyle mi? Doğru mu söyledim? yetmiş dört. Hı, yetmiş beş tamam.
Arkadaşlar biliyorsunuz fiyat sürekli değişebiliyor bu motorlarda. Özellikle son zamanlarda Çin ve Hint grubunda bir yükseliş, e, alçalış söz konusu. Bayi fiyatı şu an güncel olarak T V S'nin Jüpiter yüz yirmi beşin yetmiş beş bin lira. yetmiş beş bin liraya bana sorarsanız alabileceğiniz en iyi motor derim size. yetmiş beş liranın alabileceği en iyi motor T V S Jüpiter yüz yirmi beştir. Bu arada motorun el freni de diğer scooterlara göre çok daha pratik ve kolay bir şekilde. Mesela geçenlerde onun da videosunu çekeceğiz bu arada. Ee, bir tane R K S Spontini yüz on aldık ve biz test ederken, motoru kontrol ederken el frenini alana kadar tabiri caizse imanımız gevredi. Ama bunda çok basit bir şekilde direkt alabiliyorsunuz. Buradan bir mandalı var. Bunu çekerek çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu motorla ilgili en beğendiğim şey bak. Görüyor musun? Tek marşta gaz bile vermedim ve gerçekten iyi bir özellik. Gördüğünüz gibi Eco modu var, Start Stop var. Her şey var ama bir dörtlü koymayı dediğim gibi çok görmüşler. O birazcık sorun benim için. Arkadaşlar biz motoru çok zorlamadan rahat rahat doksan kilometreleri gördük ve, e, dik, bayağı dik yokuşlardaysa yetmiş beş kilometrelere kadar gördük. Yani gayet iyi performans fer-, sergiledi. Benim beklediğimin gerçekten üstünde bir performans sergiledi. T V S Jüpiter size her açıdan memnun edebilecek, bütçeye uygun, az yakan, çok kaçan. <laughs> Buraya dıt şeyi atarım. Arkadaşlar bakım ve kronik konusuna da gelecek olursak eğer, biliyorsunuz, e, Japon malı dışındaki motorlara genelde bu şekilde bir ön yargı var. Özellikle Çin grubuna. Ama bu motorda biz bin kilometrede bizim motorumuz. beş yüz bakımı bayide yapıldı. Uzun kilometrede bu motoru uzun kilometrelerce sürmüş insanlarla da konuştuk. Periyodik bakımlarını yaptırdığınız sürece hiçbir sıkıntısı yok. Gayet sorunsuz. Adeta Toyota Corolla diyebiliriz yani motor piyasasındaki bu motor için. Evet arkadaşlar, T V S Jüpiter yüz yirmi beş videomuz böyleydi. Güncel motor ilanlarımızı görmek için biliyorsunuz piyasadan karşılaştırma yapabilirsiniz her zaman. Her şeyimiz ortada açık. Zaten motorlarımızı inceliyoruz. Açıklamalar kısmındaki linklerden bizlere ulaşabilirsiniz. İlanlarımıza ulaşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.